Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, iftara on kala programıyla devam ediyoruz. Çok az bir zaman kaldı. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Kanımızı, kalbimizi, vücudumuzu oruçla temizlesin, oruçla bizi yenilesin. Bu Ramazan ayı bitince yepyeni bir insan olarak maddi manevi güçlenmiş, bedenen güçlenmiş, ruhen güçlenmiş, irade olarak güçlenmiş, zihin olarak temizlenmiş, Allah'a yakınlaşmış, salih ameller ile yüzü nurlanmış, kalbi nurlanmış, aklı nurlanmış, aza ve uzuvları nurlanmış, salih, rahmani, rabbani bir insan olarak bayrama erişmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Biz buradan bütün dinleyicilerimize diyoruz ki Allah'tan hayırlı ve uzun ömür dileyelim. Evet, Allah her birimize hayırlı ve uzun ömür nasip etsin. Bu çok önemlidir. Ani gelecek ölümden Allah'a sığınalım. Bu da çok önemlidir. Bela ve musibete uğrayan bir insan gördük mü? Ya Rabbi o bela ve musibeti bana uğratma, o bela ve musibete beni, bana verme diyerek Rabbimize sığınalım. İttekû mâ beyne eydîkum ve mâ halfekum leallekum turhamun. İttekû mâ beyne eydîkum ve mâ halfekum. Geçmişinizden ve geleceğinizden korkun. İttekû, sakının. Leallekum turhamun. Umulur ki merhamete erişirsiniz. Evet, Allah'ın rahmini celbeden en önemli vasıf korkmaktır. Ya Rabbi biz geleceğimizden korkuyoruz. Hani Veysel Karani diyor ya, İlahi entel eminu ve enel haif. Ya Rabbi sen eminsin. Sen geleceğinden korkmazsın. Sen geçmişinden endişe etmezsin ama ben korkuyorum. İlahi ente Rabbi ve enel abd. Sen Rab'sın, ben senin kulunum. İlahi entel azizu ve enel zelil. Ya Rabbi sen aziz olansın, bense zelilim. İlahi entel ganiyyu ve enel fakir. Sen ganisin, zenginsin, ben fakirim. Ve entel kerimu ve enel leim. Sen övülensin, kerimsin, lütfedensin. Ben muhtacım, yerilenim, kınananım Allah'ım. Veysel Karani Hazretlerinin bu güzel duasını yapalım inşallah, okuyalım. Cevşenlerde var. Bu arada Cevşen demişken Ramazan-ı Şerif'teyiz. Bugün evet on altıncı güne girdik. Cevşenül Kebir mutlaka okuyalım. Bir kere de olsa baştan sona Cevşen'i bitirelim. Ya Cemilu ya Allah Subhaneke ya Allah Teala'yte ya Rahman ecirna minen nar bi affike ya Allah ya Rahman diye o İsmi Azam duasını okuyalım. İlahi ente Rabbi ve enel abdu ve entel haliku ve enel mahluku ve entel razzaku ve enel merzuk diye geçen Veysel Karani'nin duasını okuyalım. Rabbim Ramazan'ın bereketinden bizi mahrum eylemesin.
Evet, dua etmek, dua okumak Allah'a yaklaşmaya en kolay yoldur. Rabbim duadan bizi mahrum etmesin. Bugün yine zekat mevzusuna devam ediyoruz. Zekat konusu çok önemli. Şimdi bazı vatandaşlarımız soruyor. Diyor ki hocam ben babamla birlikte oturuyorum. Bana zekat düşer mi? İslam'da mülkiyetin şahsiliği esastır. Buna göre bir kimse babasıyla birlikte oturuyor olsa bile zekata tabi nisap miktarı mala sahip ise zekat ile mükelleftir. Farz-ı misal adam öğretmendir. Evlenmemiş, babasıyla beraber oturuyor ama adamın yüz milyar parası var. Buna zekat düşer mi? Düşer. Zekatını vereceksin kardeşim. O para sana aittir. Sen de zekatını vereceksin. Ancak babasıyla mallarını ayırmamışlar da ortak kazanıp ortak harcıyorlarsa, bazıları da var. üç dört katlı evde oturuyorlar. Herkes aldığı maaşı babasına veriyor veya evin abisine veriyor. İçlerinden birisine veriyorlar. Farz-ı misal her birisi beşer lira alıyor. dört evdir. Ayda yirmi milyar gelirleri var. Bu takdirde ellerindeki birikim üzerinde tasarruf yetkisine sahip olan kişi zekatla yükümlü olur. Mesela diyelim ki evin parası annededir, annededir. Tüm kardeşler evin babası parayı hanıma veriyor, kadına veriyor, evin annesine. O annesi de işte bu şekilde taksim ediyor veya evin babasına veriyorlar veya evin en büyük erkek çocuğu parayı döndürüyor. Bazen küçük de olabilir, fark etmez. O ailenin parasını elinde tutan kişi kimse o yılın zekatını da hesaplamakla mükellef olan odur. Vebalı günahı onun boynunadır. Asli ihtiyaçları çıkaracak, seksen virgül on sekiz gram altına denk gelen para, mal, daha neyse ticaret malı fark etmez. Bunun zekatını vereceksin. Zekattan kaçma. Zekat vermekten korkma. Zekat verirken noksan, ek, es, noksan hesaplama, eksik verme. Sen tam hesapla, Allah sana daha fazlasını verir. Zekat malı azaltmaz. Nasıl ki ağacın dallarını budadığında o meyve daha çok güzel oluyor, zekat veren de fakir düşmez. Zekat veren malı telef olmaz. Zekat verenin malı heba olmaz Allah'ın izniyle. Zekat veren kişi Allah'ın himayesine girer. Bazı öğrenci kardeşlerimiz bize sordular. Diyorlar ki evet. Şimdi Şafii mezhebine göre şunu da belirtelim. Şafii mezhebine göre zekat vermek için akıl ve buluk şart, şart değildir. Çünkü akıl yeterliği, çocuk ve akıl yeterliği olmayan mecnun kimsenin de zekat vermesi gerekir. Şafii mezhebine göre. Yani bir insanın malı var ama çocuktur. Farz-ı misal yetimdir, babasına mal kalmış. Onun velisi o zekatı verecek. Veya aklı yok. Fakat işte ona mal düşmüş.
O malın da zekatı verilecek. Kim verecek? Velisi verecek. Ona bakan kişi verecek. Bazı öğrenci kardeşlerimiz sordular. Dediler ki hocam burs olarak aldığımız para nisap miktarına ulaşırsa zekat vermemiz gerekiyor mu? Şimdi zekatta mantık şu. Bir yıllık borcu ve temel ihtiyaçları dışında seksen virgül on sekiz gram veya daha fazla altına veya bu değerde para veya ticaret malına sahip olan bir kimse buna malik olduğu günden itibaren üzerinden bir yıl geçtiğinde zekat vermekle yükümlü olur. Zekata konu olan parasının alınan yardımlardan ve burs paralarından oluşması durumu değiştirmez. Yani kardeşim senin malın seksen virgül on sekiz gramdan buna denkse veya bundan fazlaysa ve üzerinden bir yıl geçmişse zekat vereceksin. Olay bu. Bu altın olur, gümüş olur, para olur, ticaret malı olur. Farz-ı misal, senin altının yok, gümüşün yok ama ev alıp satıyorsun veya tarla alıp satıyorsun veya araba alıp satıyorsun. O sattığın ticaret eşyalarına bakacaksın. seksen virgül on sekiz gram altını geç, altına denk gelen parayı geçiyorsa altının gramı bellidir. Vuracağız, hesaplayacaksın. Geçiyorsa zekatını vereceksin. Zekat vermemek için bahane aramayalım. Zekat vermek için bahane arayalım. Evet ama nefis cimridir. Nefis zekat vermeyi istemez. Zekat vermemek için kırk dereden su getirir. Evet. Kira, kira gelirleri zekata tabi midir? Geçen bir vatandaşımız sordu. Dedi ki hocam bizim evimiz var. Bir evimizde kendimiz oturuyoruz. Birinde kira vermişiz. Zekat düşer mi? Şimdi kendi oturduğun evine zekat düşmez. İsterse evin trilyonluk olsun. Bindiğin arabaya zekat düşmez. İsterse araban trilyonluk bir araba olsun. Düşmüyor. Ama kira verdiğin bir yıllık borcu ve asli ihtiyaçları dışında seksen virgül on sekiz gram altını veya bu miktar değerinde malı yahut parası olan kimseler dinen zengin sayılır. Evet. Kira gelirlerinin zekata tabi diğer mal ve gelirlerle birlikte temel ihtiyaçlar ve borçlar çıkarıldıktan sonra nisap miktarına seksen virgül on sekiz gram altın ve değeri ulaşması ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde kırkta bir oranında zekatın verilmesi gerekir. Şimdi senin aldığın kira geliri, bir yıl içerisinde aldığın kira geliri seksen virgül on sekiz gram altın değerine ulaşıyor mu? Ulaşıyorsa zekat vereceksin. Ulaşmıyorsa zekat vermeyeceksin. Evet. Ticaret veya yatırım amaçlı olan taşınmaz mallar için zekat vermek gerekir mi? İnşallah bunlara da diğer günler devam edeceğiz. Geçen de söylemiştik. Zekat meselesi uzun bir meseledir. Ve bu meselenin de Ramazan ayında öğrenilmesi gerekiyor. Evet, Ramazan ayında bir Müslümanın zekatı ve orucu özelliklerini öğrenmesi gerekiyor. Şimdi adam fakirdir. Ya hocam bana ne, ben ne zekat konusunu dinleyeceğim deyip de sohbetimizi kapatmasın, dinlesin. Belki Allah seni ileride zengin eder. Ne bilirsin?
Zengin eder. Zenginlik Allah'ın elindedir. Dilediğine mülkü nasip eder, dilediğine etmez. Bu yüzden zekat konusunu öğrenmek İslam üzerinde her insana farzdır. Bakın, farz-ı kifaye değildir ha. Bir kişi öğrensin, alimler öğrensin, diğerleri öğrenmesin değil. Herkesin öğrenmesi gereken farzdır. Bu farzı, zekat konusunu hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Çünkü biz Müslümanız. İslam'ın beş şartından birisi de zekat vermektir. Neye zekat düşüyor, neye düşmüyor, bunları soracağız, öğreneceğiz. Evet, diyor ki ilmin anahtarı güzel soru sormakla olur. Sorularınız olursa Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Alo yüz doksan fetva hattı var. Buraya sorabilirsiniz. Alimler ve Medreseler Birliği İttihadül Ulema'nın fetva kurulu var. İnternet üzerinde medya hesapları var, WhatsApp hesapları var, Telegram hesapları var, telefonları var. Arayıp sorabilirsiniz. Rabbim bizleri affeylesin, orucumuzu kabul eylesin, zekatlarımızı kabul eylesin, fitrelerimizi kabul eylesin. Fitrelerini halen vermeyen vatandaşlar varsa bakın geciktirmeyin. Günler hızlı akıp geçiyor. Bakın on altıncı günde bitmek üzere. Ezan-ı Muhammedi okundu veya okunuyor. Rabbim amellerimizi kabul eylesin. Bu arada teheccüd namazları kılmayı ihmal etmeyelim. Sahurlarımıza kalkıp iki rekat teheccüd kılalım. İftar açarken Ya Rabbi geçmiş günahlarımı ve gelecekte yapabilecek günahlarımı affeyle duasını etmeyi unutmayalım. Yarınki orucuma da niyet ettim demeyi unutmayalım. Allah kabul eylesin. Hayırlı iftarlar. Selamun Aleyküm.